Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yayınımıza bol bol beğeni yapalım arkadaşlar. Ekranlarımıza bol bol çift tıklayalım. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bakalım bakalım arkadaşlar, herkese bakacağız. Bir problem yok. Herkesin e, zamanımız bol nasıl olsa, tatilimiz var. Herkese sırayla detaylı bir şekilde bakalım. Takaslarına bakalım. Kim ne yapmış, kim ne kadar alıyor. Tabii gerçekten alıyor mu, gerçekten satıyor mu? Evet, İCUX denilmiş. Arkadaşlar yayına beğeni sıralamasından alacağım. Baştan söyleyeyim, boş boşuna kendinizi yormayın, sıra beklemeyin. Yani beğeni yapan arkadaşlar hemen bakacağım hızlıca. Tamam. Hızlıca bakacağım. Beğenimizi yapalım, bekleyelim. Evet, Hakim Ak. Hakim Ak. Hemen abi seni yazarsan senin hissenle devam edelim. Hakim Ak. Bekliyoruz. Arkadaşlar bol bol çift tıklayalım. Sırayla devam edeceğiz. Beğenimizi yapalım, bekleyelim. Evet, Hakim Ak. Tamam abi. Sıkıntı yok. Sıradan alalım, başkasını alalım hemen. Ekranlarımıza bol bol çift tıklıyoruz. Yayınımıza beğeni yapıyoruz. Beğeni yapan arkadaşlardan alıyoruz. Efendim. Ne oldu?
Benim kartlarım şu anda olmaz ki aşkım. Evet. Evet. Ya benim kartımdan zaten olmaz. Benim kartlarıma kod gelmiyor ki. Kapattırdım ya. Ne alacakmış o? Ne alacakmışmış? E, onunki de mi dökülmeye başlamış? Allah Allah. Sermin abam diyordu bak dökülmüyor diyordu bir de. Tamam, onunki de kirpiğine vurmuş işte. Çarşıdan alsın. Çarşıdan niye almıyormuş? İyi bir akşam olsun da başka şey bizim Mustafa Giller'in kartlarından falan bir şekilde halletmeye çalışırız ya. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar ee, <clears throat> holdingimizi sormuşlar. G R T Hol. Ee, baktığımızda arkadaşlar şu anda ikili tepe yapmış ve bu tepeleri kıramıyor. Ee, tekrardan aşağı yönlü hareket yapmış. Biz burada e, bu arkadaşımıza hemen şöyle bir desteğine takasına bakalım. Ee, ondan sonra sırayla devam edelim. Bu arkadaşımızın şu anda şuradan bir tepkisini almış. Ee, iki yüz yetmiş yedi elliden tepkisini almış. iki yüz seksen aslında görmüş ama tutunamamış. Bu arkadaşın takası dağınıksa bu dökebilir arkadaşlar ya. G R T H O. Bir bakalım takası son günlerde ne olmuş, ne bitmiş. Evet, yatırım fonları veriyor mu, alıyor mu? Bir görelim bakalım. Bir alıyor mu, veriyor mu? Arkadaşlar yayına beğeni yaparak bekliyoruz. Çok küçükten alışlar devam ediyor. Ee, hala mal koyuyor üstüne arkadaşlar. Mal toplamaya devam ediyor. otuz altı buçuk milyon lotumuz var. Bu otuz altı buçuk milyon lotun arkadaşlar yüzde kırk dokuzu yatırım fonları üstünde. Lakin e, baktığımızda güzel de prim yapmış yani. Bu saatten sonra ikili tepe yaptığı için dökme yapabilir mi? Dökme yapabilir. Dikkat etmesi lazım. Özellikle ve özellikle arkadaşlar yani burada bu hisseyi beklemek bence mantıklı değil. Ama bekleyen arkadaşlar da iki yüz seksen lira altında bayağı riskli arkadaşlar, tamam. Ee, iki yüz seksenin altında çok riskli.
Evet, yayınımıza beğeni yapan arkadaşlardan alalım. Samet Akgün, yayına beğeni yapıyorsun. Bak yorum yapmıyorsun, engellerim. Açık ve net. Evet, yayınımıza beğeni yapanlardan hemen seçiyorum. En çok beğeni kim yapmış? Kral. Varsa alayım abi seni kral. Kral varsa alayım hemen hisseni. Boşuna yorum yapıyorsunuz arkadaşlar. Yayına beğeni yaparak bekleyebilirsiniz. Kral hadi kral. Binho. Tabi. <clears throat> Binho'ya çok söyledim ya. Maliyetler yukarıdaydı arkadaşlar. E, tavanını yaptı. Binho'nun devam edeceğini ben çok söyledim. Canlı yayın videoları hala TikTok'ta duruyor. İzleyebilirsiniz onları da. E, bu arkadaşımızın e, takas detaylarına göre yukarı gitmesi gerekiyordu Binho'nun. Neden? Binho'nun arkadaşlar maliyetleri yukarıda. üç yüz otuz liradan maliyetli adamlar var. üç yüz liradan maliyetliler var, tamam mı? Maliyetler adamların yukarıda kalmış zamanında. Adamlar buna güvenerekten e, bir maliyet yapmışlar. Yukarı yönlü hareketleri desteklemesi için bir şeyler yapmışlar, tamam mı? Total olarak baktığımızda üç yüz otuz, üç yüz kırk, üç yüz ellilerden maliyetli kurumlar vardı. Şu anda baktığımızda alımlarını yapmaya devam ediyorlar. Ee, yine aynı şekilde Blunis yatırım almaya devam ediyor. Tam tavan olmuştu zaten. Ee, pazartesi günü şey e, cuma günü, yani şeyden sonraki gün bir Mayıs'tan sonraki e, cumamızda tavan ne oldu geçen hafta? E, şu anda gayet güzel. E, tavanda bekliyor. Tavanda bekleyen lot sayısı da bakalım hemen. Inho, tavanda bekleyen lot sayısı da üç yüz yirmi yedi bin lot bekliyor. E, buradan direnç olarak kullanabileceği yer bana sorarsan e, bir bakayım tekrardan, yanlış söylemeyeyim, hemen doğrusunu söyleyelim. Yanlış yalan işlerle uğraşmayalım. Şuradan döndük. Ee, önündeki dirençlerin iki yüz seksen üç buçuk, üç yüz iki buçuk olarak gözüküyor. Tamam, bu dirençlerine dikkat et. Ee, şu anda benim için bir problem yok. Yukarı yönlü devam da edebilir. Ee, bilançosu da evet güzel geldi. Güzel geldi. Bilançosu da güzel geldi. Ben kriptoya bakmıyorum kardeşim ya. Kusura bakma. Arkadaşlar yayınımıza beğeni yapan arkadaşlardan alalım. Gruplarımıza katılmak isteyen arkadaşlarımız iletişim kurarak gruplarımıza katılabilir. Gün içi detaylı bilgi alabilirler. Gün içi biz takası toplu, e, takasını kim alıyor, kim satıyor, ederi nedir, ederinden ne kadar üzülür hepsini paylaşıyoruz. Katılmak isteyen arkadaşlarımız V P'den iletişim kurarak katılım sağlayabilirler. Samet, e, İcux demiş. Hemen İcux bakalım. <clears throat> İcux denmiş, hemen bakalım.
Şimdi İCUX'ta ben ne demiştim? Bakın üçlü dip demiştim. bir, iki, üçlü dip olmaya başlamış. Erken yapmış sadece. Bir tık şurayı şuraya almış. Ee, bir fark yok. Güzel bir grafik. Güzel de bir hisse senedi. Ben İCUX'ta arkadaşlar beklentim on sekiz liralar civarında bir beklentim var. Ee, İCUX benim hoşuma giden bir şirket. Ee, takası da aynı şekilde arkadaşlar. E, altmış yedi milyon iki yüz elli bin e, lotu var. Bu lotun arkadaşlar e, alım yapılmaya hala devam ediyor. Günlükte sekiz yüz bin lot daha eklenmiş. E, İş Bankası Ziraat ile almaya devam ediyor ama e, böyle daha uzun vadeye uygun değil. Kısa vadede böyle alıp on sekiz liralardan vermek gibi düşünmek daha mantıklı. Takas durumu şu anda çok kaliteli bir takas değil. Şu anda zayıf bir takası var. Ama baktığınızda e, bizi on sekiz lira bandına taşıyabilecek bir potansiyeli de var arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. E, genel olarak baktığımızda şöyle üç aylıkta şu arkadaşımızı da, pardon sen değilsin sensin, şunu da açalım. Evet, üç aylıkta baktığımızda ziraat ve iş üstünden devam ediliyor. Aylık pozisyonda baktığımızda Bullinas yatırım güzel bir alım yapmış, güzel bir toplama yapıyor. E, tacirler de buna eşlik etmiş. Alımlar devam ediyor. Haftalıkta bakalım. Haftalıkta da aynı şekilde zayıf kalmışlar. Şuradaki arkadaş ne yapmış? Günlük fark beş yüz bin. Arkadaşlar şu anda e, vakıf ve ziraat alıyor. Böyle hani şey yok. Tavan tavan sürebilecek bir pozisyonda e, birisi yok. Ama kısa da dediğim gibi e, bir on sekiz lira testi yapabilecek pozisyonu var. E, takası da şu anda toplu diyemeyiz. Tam olarak tam anlamıyla toplu diyemeyiz. Takas şu anda dağınık ama kısa da yukarı. Senin stop noktanda on doksan altında stop olmak şartıyla denenebilir. E, on doksanın altı sıkıntı yaratır. on doksanın üstünde kaldığında da yukarıda on yedi lira yetmiş kuruş on sekiz liralar test etme şansı var. Ama on doksan altı kesinlikle stop arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, devam edelim. Yayınımıza beğeni yapanlardan. Hakan varsa alayım hemen. Hakan varsa alayım hemen. Ekranlarımıza bol bol çift tıklıyoruz. Yayınımıza beğeni yapıyoruz. Beğeni yapan arkadaşlardan alıyoruz. <clears throat> Hakan'ı bekliyoruz. Evet. Hakan hadi Hakan. Yaprak. Yaprak bakalım.
Yaprak dediğim seviyelere gelmiş. Yaprak dediğim yere gelmiş. Bak imbalansı vardı. Bak ben imbalans çizmiştim buna. Gördün mü imbalansı? İmbalans çizmiştim. Yaprak zaten gelmiş. dört yüz beş liraya koyduydum. Bunun e, videosu da duruyor yine aynı şekilde. E, videosu da TikTok'ta duruyor. dört yüz beş lira demiştim. Gelmiş. E, yine taban olmuş. Taban olduğu için arkadaşlar bu herhalde dibi isteyecek gibi gözüküyor. E, büyük bir ihtimalle tamam büyük bir ihtimalle pazartesi salı günlerinde artık buralardan e, üç yüz seksen altı lira civarlarından toparlamaya başlayacaktır ama tabii ki fena olmuş, yani kötü olmuş. E, durum sıkıntı bayağı içeri aldı herhalde insanları. Yaprağın yönünün aşağı olduğunu nerede söyledik? altı yüz kırk dokuz buçuk lirada söyledik. Yaprak dedik ki aşağı verecek arkadaşlar. Dikkat edelim. Yaprak tık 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 döküldü vallahi arkadaşlar. Çok çok kötü döktü yani. Evet. Ya elden geldikçe doğruyla devam etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Hala satışlar devam ediyor yani. İyi bir durumda değil yaprak. Tamam. Devam edelim. Yani alınmayacak mallar arkadaşlar çok yanaşmayın ya. Daha güzel mallarımız varken yani lütfen. Veysel neden bahsediyorsun Veysel? Neyin takasını istiyorsun? Veysel. Evet, yayınımıza beğeni yapanlardan hemen alalım. Cömert var mı bir şeyler Cömert? Abo. Ya dört yüz altı maliyet diyorsun da sen şimdi pazartesi bir taban daha yedin mi yandın. Keşke almayaydın daha oradan. Ya bak siz düşen bıçağa sarılıyorsunuz. Düşsün bir şurada gör bir tutunduğunu. Yani bir iki mum kapanışı olsun. Adam yukarı mı atacak aşağı mı atacak bir görelim. Şimdi pazartesi günü ya dört yüz beş e, buçuktan tepki alacak ya da e, üç yüz seksen altı yirmi beşlere kadar inecek. Tamam. E, sarsılmaz varsa isen alayım. Selva. Bakalım hemen Cömert'inkini göremedik. Evet. Selva. Tam tavan olamamışız. Tavanımızı yapamamışız. Destek olarak bir yetmiş bir demiştik. E, iki lira dokuz kuruş hedef olarak bekliyorduk. Güzel bir hisse senedi. Güzel de e, buradaki zaman geçirmesi de hoş bir hisse senedi. Selva'nın ben buradan devam edeceğini zaten daha önceki yayınlarımızda söylemiştik. TikTok'ta, e, YouTube'da videoları mevcutta duruyordur. İzleyebilirsiniz. Tamam. Selva e, çünkü arkadaşlar gayet iyi bir hisse senedi benim gözümde. Benim sevdiğim bir hisse senedi. Şimdi yalnız bu gidecek gibi durmuyor. Daha burada direncini kıramamış. Pazartesi günü bir daha deneyecek. Eğer kırılım gerçekleşirse iki lira dokuz kuruşa doğru ilk etap gidecek. Tabii ki hacimin artması da bize burada avantaj sağlıyor. Yukarı yönlü hareketleri destekler bir vaziyette. üç yüz otuz iki buçuk milyon lotumuz var. Bu üç yüz otuz iki buçuk milyon lotun arkadaşlar daha hala e, çok yoğun bir takası toplu değil. E, elli milyonu bir tarafta, o kırk milyonu bir tarafta olacak şekilde dağınık bir takasımız var. Yavaş yavaş toplanmaya çalışıyor. E, alımlar devam ediyor. Son gün e, burada baktığımızda e, yine malları değerlendirmeye çalışmışlar. Şöyle bir baktığımızda haftalık günlük bakalım. üç aylıkta baktığımızda arkadaşlar şöyle alanımız kimmiş, kaldıranımız kimmiş bir görelim.
Global Menkul biraz yüklü almış. Global Menkul biraz yüklü almış. Ee, onun yanı sıra A bir Kapital devralmış arkadaşlar geçen hafta. A bir Kapital devralmış. A bir Kapital biraz yüklenmiş. Ee, on yedi buçuk milyon lotla. Ee, günlükte de arkadaşlar bu arkadaşı şöyle haftalıktan bakalım. Aynen, e, A bir Kapital kaldırmış arkadaşlar. Şu anda eli tam dolu değil. Mal almaya devam edecektir. Tamam mı? Mal almaya devam edecektir. Ee, şu anda durum iyi gözükmüyor. Bilginiz olsun. Almaya devam edecektir. İnşallah hacim güzel olduğu için buradan iki lira dokuz kuruşa kadar gider diyelim. Ama takasın iyi olmaması arkadaşlar burada birazcık daha zaman kaybı yaratacaktır size. Tamam. Bir iki dokuz yapar, geri gelme şansı yüksek. iki dokuzdan kar almayı da değerlendirebilirsiniz. Yani illa devam edeceğim diye tutturup da orada çakılmayın. Tamam. İlla devam edecek diye tutunup orada da çakılmayın. Arkadaşlar gruplarımıza katılmak isteyen arkadaşlar V P'den iletişim kurarak gruplarımıza katılabilir. Gün içi takas A K D e, detaylarını paylaşıyoruz. Takas toplu ucuz kalmış hisseleri paylaşıyoruz. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. Odin çok sorulmuş. Odin'e bir bakalım, ondan sonra devam edelim. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi Odin'e bir bakalım. Bakın ben Odin'e ne çizmiştim sizinle canlı yayında. Şuradaydı bakın bu hisse senedi. Şuradaydı. Ne demiştik? Bu hissemiz böyle gelir, gider, gelir, gider, ondan sonra gider dedik. Odin'in şu anda buralarda yatması lazım. Odin'in arkadaşlar dinlenmesi birazcık lazım. Ee, bir daralan üçgen, üçlü dip formasyonu ya da e, buna benzer formasyonlar, ikili dip formasyonları gibi formasyonlarla kendini besleyip yukarı atması lazım. E, genel anlamda baktığımızda da şu anda Odin yani direkt geldi, tavan tavan da geri gidecek hali yoktu. İki kere e, denediler. Üçüncü de bozdular. E, bunun sebebi de arkadaşlar orada arada kısa da e, paramızı alıp e, kaçmaya çalışıyorlar. E, o yüzden birazcık daha sabırlı işlemler yapmaya çalışalım. E, zamanında alıp zamanında vermeyin de arkadaşlar faydası daha iyi olur. Şimdi Odine Info Yatırım tarafından toplu bir şirket arkadaşlar, tamam mı? üç aylıkta baktığımızda Odin'in e, her düşüşünü fırsat bilerek toplamaya çalışmışlar. Aylıkta baktığımızda da arkadaşlar Info düşüşten yararlanıp mal almaya devam etmiş. E, haftalıkta arkadaşımızın e, total olarak baktığımızda yine alımların devam ettirdiğini görüyoruz. Şu anlık bir sıkıntısı, bir suali yok gibi duruyor. Ee, yine toplam takasına baktığımızda elli iki milyon beş yüz yetmiş altı bin lotumuz var. Total olarak baktığımızda arkadaşlar şu anda Info liderliği öne almaya çalışır bir vaziyette, birazcık yüklenecektir. Ee, buralardan mal almak isteyecektir. O yüzden de dediğim gibi e, bir dip yapıp bir ufak tepe yapıp ardından bir dip yapıp ondan sonra devam etmesini ben daha iyi bekliyorum. E, yetmiş üç otuz beşin altına düşeceğini düşünmüyorum. Yani yetmiş üç otuz beşin üstünde kalacaktır diye düşündüğüm bir hisse senedi.
Arkadaşlar gruplarımıza katılmak isteyen arkadaşlar V P'den iletişim kurarak gruplarımıza katılabilir. Gün içi takas A K D bilgisi paylaşıyoruz. Gün içi takas toplu, e, ederinden ucuz kalmış, maliyetinin altında hisseleri seçip e, gün içi olur, e, on beş yirmi günlük olur sürelerde değerlendiriyoruz. Katılmak isteyen arkadaşlar V P'den iletişim kurarak bu paylaşımlarımızdan faydalanabilirler. Gün içi takas A K D bilgisi de alabilirsiniz isterseniz. Katılmak isteyen arkadaşları bekleriz. Devam edelim. Bankalar tarafında arkadaşlar genel yorumumuz şu anda e, üçlü dip formasyonunun bulunması, üçlü dip formasyonu niteliğinde de yukarı yönlü bir hareketin geleceğini beklememizdir. E, Cuma günü, e, Cuma günü, Perşembe günkü yayında da söylemiştim. Buradaki arkadaşların çoğu vardı. Ne demiştik? Endeksimizi Cuma günü yeşil bekliyoruz. Üçlü dip formasyonumuz var. Formasyon beklentisi çapında da yukarı yönlü hareketler dedik. Artı bir kapanış oldu. E, şu anda formasyonun devamı gelecektir diye düşünüyorum. O yüzden bir problem, bir sıkıntımız yok. Yine yukarı yönlü bir devamlılık olacaktır. E, sabırlı bir şekilde bekliyoruz. Bakalım ne olacak, izleyip göreceğiz. Tamam. Bankalar tarafında olumluluk bekliyoruz. Başka bir sıkıntımız, bir sualimiz yok. Evet, devam edelim. Yayınımıza kimler beğeni yaptıysa onlarla devam edelim. Kaos varsa sen alayım Kaos. Karye değil. A bir yen olacak. A bir yen olarak bakacağız. Karye öldü. A bir yen oldu galiba. Şimdi A bir yenin arkadaşlar grafiği daha işlenmediği için bir şey diyemem. Ama e, dikkat edilmesi gereken bir hisse senedi. Şimdi eski grafiğini hatırlıyorum. iki bin yirmi dört yılının son aylarında düşüş yapmış bir hisse senediydi. Yatış zamanı daha bence uygun değil. Birazcık daha zamanı var. Birazcık daha e, yatması, dinlenmesi gereken bir hisse senedi. Ama ismini değiştirdikleri için, grafiğini sildikleri için, ismini değiştirip grafiğini sildikleri için bu arada bunu değerlendirip yukarı yönlü sert hareketlerde yaptırabilirler. Tamam. O yüzden yukarı yönlü e, güzel hareketler de yaptırabilirler. Biliyorum Hakan. Hakan biliyorum. Son gün tavan kapatmadı ama. Grup için yazan arkadaşları yayından sonra geri dönüşler yapılacak. Bilgilendirmeler yapılacaktır. <clears throat> Binho'nun devam etmesini bekliyoruz Selahattin abi. Binho'nun devam etmesini bekliyoruz. üç yüz yirmi üç yüz yirmi beş bandına doğru devam edebilir diye düşündüğüm bir hisse senedi. Evet, yayınımıza beğeni yapan Mustafa kardeşim varsa alayım hemen. <clears throat> Bir Altınay özet geçelim hemen. Altınay. Altınay bakalım. Mustafa kardeşim varsa hemen alayım senden. Evet, Altınay'ımız arkadaşlar aşağı yönlü devamlılık sağlıyor. Ee, şu anda durum e, yön aşağı. Bir hemen bakalım destek dirençlerimizin durumları neymiş? Nerelerde desteklerimiz, nerelerde dirençlerimiz varmış bir görelim. Bir görelim hemen.
Evet, altı yüz on sekizimiz kırılmış arkadaşlar. Zaten e, burada imbalans e, yok. Şurada imbalans almak için fitil atabilir. yetmiş liraya doğru gidiyor arkadaşlar. yetmiş liraya doğru gidiyor. E, şu alandan belki bir tepki alabilir bakın. E, nerede o? Şurada. Burası kaçmış? yetmiş beş ondan bir tepki alabilir ama ben genel ortalamada yetmiş liraya kadar inmesini bekliyorum. Yönümüz aşağı gözüküyor. Birazcık daha sabırlı bekleyerek e, devam edeceğiz. İşleme girmek şu anda mantıklı değil. Bir tutunsun, bir görelim. E, ondan sonra içinde olan arkadaşlar da yetmiş lira yetmiş bir lira bandına inmesini bekliyoruz arkadaşlar. Tamam. Evet, gruplarımıza katılmak isteyen arkadaşlar V P'den iletişim kurarak gruplarımıza katılım sağlayabilir. Gün içi detaylı bilgi alabilirler. Devam edelim. Yayınımıza beğeni yapan Hüseyin Büyük Kaleyas var salayım abi. Yayınımıza beğeni yapmışsın. Hüseyin Büyük Kaleyas var salayım. Obams'a bakalım. Şu hediye atan arkadaşları bir önden çıkaralım hemen. Obams. Hediye atan arkadaşları bir önden çıkaralım hemen. Oba makarnacılık. Güzel bir hareket. Burada bayrak flamamız var. Flamamızı katlamaya gitme şansı yüksek bir hisse senedi. Obams arkadaşlar şu anda şura almaya gidebilir ki başlamış gibi de duruyor. Tam tavana girememiş herhalde değil mi? Tam tavan olmamış, evet. Bir kademe iki kademeyle kalmış. Pazartesi günü arkadaşlar e, yukarı yönlü devam edebilmemiz için, pazartesi günü yukarı yönlü devamlılık sağlayabilmemiz için bu arkadaşımızın mutlaka arkadaşlar yetmiş beş lira yirmi beş kuruş üstü bir gün kapanışına ihtiyacı var. Gün kapanışı gelirse arkadaşlar buradan yukarı yönlü güzel bir hareket yakalama şansımız olabilir. Şu anki görünen e, köy filama formasyonumuz oldu. Bunun da yukarı yönlü devamlılık sağlayıp e, bize yüz dört liralar civarını verebileceği yönünde gözüküyor. Hemen takas detaylarıyla bunu bir doğrulamaya çalışalım. Hemen bir takas detayı. Daha önceden aşağıda da söylemiştik bu arada arkadaşlar. Ee, Oba makarnacılığın yukarıda imbalansı ve gap boşluğu vardı. Bunlar için ta dipten söylemiştim. Değerlendiren arkadaşlar güzel ekmek yemişlerdir diye düşünüyorum. Gruplarımıza katılmak isteyen arkadaşlar V P'den iletişim kurarak gruplarımıza katılım sağlayabilirler. Obams. <clears throat> Takas detaylarına gelince arkadaşlar yüz iki buçuk milyon lotumuz var. Ee, hissemizin total olarak baktığımızda arkadaşlar Bank of America liderliği almış haftalıkta. Aylıkta baktığımızda da Citibank yabancının arkadaşlar dokuz buçuk milyonluk bir alımı olmuş e, aylıkta. Kısa vadeli alımlarda arkadaşlar tabii ki de burada güzel etkiler yapıyor. Marbas ve arkadaşlar Citibank yabancı ve Bank of America üçü güzel bir kaldırma operasyonu yapmışlar. E, hisseyi kısa vadede almışlar. E, baktığımız zaman zaten üç aylık versiyonda da arkadaşlar Citibank'ın elinde e, dokuz buçuk milyon, Marbas'ın elinde dört milyon e, mal var. Bank of America'da da iki buçuk milyonluk bir malımız varmış. Güzel de mal almışlar. Kısa da hareket yaptırmışlar. E, şu anda bunu götüren arkadaşlar üç kurum. E, Citibank yabancı, e, Bank of America ve arkadaşlar diğer şirket hangisiydi? Diğer şirkette Marbas'tı. Marbas güzel mal toplamışlar arkadaşlar bunda. Evet, devam edelim. Miatek, Miatek, Miatek. Miatek. Bakalım arkadaşlar Miatek. Şu hediye atanları bir alayım, bakacağız, tamam. Rica ederim. Evet. Ferdi abi, yalnız biri, Hüseyin, Çiğdem varsa alayım hemen. Evet arkadaşlar, yayına bol bol beğeni yapıyoruz. Gruplarımıza katılmak isteyen arkadaşlar V P'den iletişim kurarak gruplarımıza katılım sağlayabilirler. Bakmadık Pelin, hoş geldin. Hüseyin abi varsa alayım Hüseyin abi. Hüseyin abi varsa alayım. Arkadaşlar gruplarımıza katılmak isteyen arkadaşlar V P'den iletişim kurarak gruplarımıza katılım sağlayabilirler. Y G Y O abi şu anda daha hala Konkordatos belli olmadı. Onun zamanı çok var abi. Aceleci olmayacaksın. Acele etmeyeceksin onda. Onda sabır lazım. Pikent abi çok güzel ya. Sabır lazım, sabır. Pikent'te bekleyeceksin. Of, tam istediğim gibi. Üçlü dip formasyon arkadaşlar. Çizdiğimiz gibi Hüseyin abi görüyorsun değil mi? Bunu sana çizdim geçen hafta bak, tam istediğimi yapmış. Gördün? Gördün değil mi? Geçen hafta sana çizmiştim bunu. Takasımız toplu. Hissemiz üçlü dip formasyonu yapıyor. Yukarıda gap boşluğumuz var. Kısada iki yüz on yediyi test etme şansı olan bir şirket. yüz doksan bir altmış desteğimiz, altında yüz seksen yedi lira yine desteğimiz. Aynen öyle Hüseyin abi. Ne dediysek yolunda gidiyor arkadaşlar şu anda. Yani bu hisselere takip alın. Bu hisselerin takasları toplu hisseler. Bunların kıpırdayacak yerleri olmayan hisseler. Ve üçlü dip formasyonu yapmış burada. Şimdi formasyonu da vermesi gerekiyor. O yüzden iki yüz on yedi liraları test etme şansı olan bir hisse senedi. Yazın bir köşede dursun, takip edin. Hoşunuza giderse değerlendirirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Evet, ekranlarımıza bol bol çift tıklıyoruz. Rica ederim abicim, her zaman her zaman her zaman. Pazartesi e, önümüz hafta artık güzel bir hareket beklentimiz olacak abi Pikent'ten. Devam edelim, devam edelim, devam edelim, devam edelim. Evet, yayınımıza beğeni yapan arkadaşlardan alalım. Gruplarımıza katılmak isteyen arkadaşlar V P'den iletişim kurarak gruplarımıza katılabilir. Gün içi bizim paylaşımlarımızdan faydalanabilirler. Gün içi biz kendi alıp sattıklarımızı takas toplu tak, e, ederinden ucuz kalmışları paylaşıyoruz arkadaşlar. Katılmak isteyen arkadaşlar V P'den iletişim kurabilirler. Miatek bakıyoruz hemen. Miatek bakıyoruz hemen.
Yani Miatek'in arkadaşlar baktığımızda şu anda otuz iki kırk dört desteğiymiş. Ee, oraya kadar indirmemiş ama bunda şu anda görünen ok arkadaşlar. Dur yine kontrol edeyim de yanlış bir şey olmasın. Baktığımızda arkadaşlar bu arkadaş otuz iki kırk dörte inmesi lazım. Aynen otuz iki kırk dörtü buluyor. Bunun az daha yeri var arkadaşlar. Bunun az daha aşağı inmesi lazım. Hoş geldin Bulut. Az daha aşağı inmesi lazım arkadaşlar bunun. Bunun az daha aşağı inmesi lazım. İndikten sonra tekrardan bakacağız.